Yılmaz Erdoğan, D. 4 Kasım 1967, Hakkari, Kürt asıllı Türk oyuncu, yönetmen, senarist, yapımcı ve şairdir. Sadri Alışık Ödülleri En İyi Erkek Oyuncu, Altın Kelebek Ödülleri En İyi Komedi Dizisi, Aç'ta En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu, Afife Tiyatro Ödülleri Cevat Fehmi Başkut Özel Ödülü sahibidir. Erdoğan 1967 yılında Nazım Erdoğan ve Süheyla Erdoğan'ın ortanca oğlu olarak dünyaya geldi. Ayrıca Anadolu Ateşi Dans Topluluğu'nun kurucusu Mustafa Erdoğan'ın küçük kardeşi, ses sanatçısı Deniz Erdoğan'ın ağabeyidir. İlk ve ortaokulu Hakkari'de bitirdikten sonra Ankara Aydınlıkevler Lisesi'ne devam eden oyuncu, lise eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini kazandı. İstanbul'un Koca Mustafa Paşa semtinde 3 arkadaşının bekar evine yerleşti, eğitim hayatını yarıda bırakarak Ferhan Şensoy'un nöbetçi tiyatro kadrosuna katılmıştır. İlk kez, 1988 yılında Olacak O Kadar adlı televizyon komedi programının senaryo yazar kadrosunda yer aldı. 1993 yılında kendi yazdığı ve Demet Akbağ ile başrolünü paylaştığı Bir Demet Tiyatro isimli televizyon programı ile geniş kitleler tarafından tanındı. Erdoğan 1993-1998 yılları arasında Sanem Oktar ile evli kalmış, 1996 yılında Berfin Erdoğan isimli bir kız evladı dünyaya gelmiştir. 2006-2018 yılları arasında evli bulunduğu Türk sinema ve dizi oyuncusu Belçim Bilgin ile evli olan sanatçının bu evlilikten, 2010 yılında doğan Rodin Erdoğan isimli bir erkek çocuğu vardır.